Üst kısımda yer alan Teklif Bilgileri sekmesini detaylı bir şekilde inceleyelim. Teklifinize özel bir kodu bu alandan belirtebilirsiniz. Bu bölümü özel rapor almak için kullanabilirsiniz. Teklif numaranızı, teklif tarihini, teklif saatini ve teklifinize oluşturmuş olduğunuz grubu bu alandan doldurabilirsiniz. Teklif tarihi ve teklif saati alanları manuel olarak da düzenlenebilir. Teklifinizi kaydettikten sonra teklif numaranızın otomatik gelmesini istiyorsanız, genel ayarlarda teklif ayarları alanında bulunan teklif numarasını otomatik ver seçeneği işaretli olmalıdır. Teklifinizin grubu bölümü, düzenlemiş olduğunuz teklifleri gruba ayırmak ve o raporlarını gruplara göre almak amacıyla kullanılan bir alandır. Teklifinize özel grup tanımı oluşturmak için satış yönetimi altında yer alan Teklif Grubu Tanımları sekmesinden yararlanarak teklifinize özel grup tanımlayabilirsiniz. Teklifinize eklemiş olduğunuz stokların K D V oranını bu alandan belirtebilirsiniz. Görmüş olduğunuz buton ile tüm stoklarınıza K D V oranını aktarabilirsiniz. Aynı şekilde stoklarınızın K D V durumunu bu alandan değiştirebilir, K D V durumunu tüm hareketlere aktarabilirsiniz. K D V oranı manuel olarak da düzenlenebilir. Muhasebe evrak tarihini ve muhasebe evrak numarası alanlarını doldurduğunuzda, teklifi irsaliye ya da faturaya aktardığınızda otomatik olarak dolacaktır. Geçerlilik tarihi, teklifinizin hangi tarihe kadar geçerli olduğunu belirtebileceğiniz bir alandır. Onay tarihi ise teklifinizin onaylandığı tarihtir. Teklifinizin teslim süresini gün olarak teslim süresi alanından belirtebilirsiniz. Teklifinizin hangi aşamada olduğunu teklif durumu alanından belirtebilirsiniz. Teklif formunu açtığınızda hareket veya teklif bazlı özel tanım bilgilerini siparişe aktarım esnasında hangi alanlara yansıyacağını özel tanım aktarma ayarlarından gerçekleştirebilirsiniz.